Herkese merhaba. Ben şimdi ben annemin pasta tamiri yapıyorum.
Her
Böyle kapanıyor, böyle yapınca kapanıyor, böyle açılıyor.
Evet, herkese merhaba. Mert bugün annesine yardım ediyor değil mi?
Evet.
Pasta yapıyoruz bugün.
Ama ama bir gün garajda araba oynadım. Ama bir gün yine hiç yağmur etmedim değil mi?
<laughs> Evet.
Ama şimdi yağmur ettim değil mi?
Evet. Şimdi burada Mert beyazları çırpıyor.
Evet.
Burada da e, un koyacağız şimdi buraya. Kabartma tozu koyacağız. Vanilin koyacağız.
Evet.
Burada da sade yumurta beyazları var. Bu pasta için pandispanya yapıyoruz şimdi, değil mi?
Evet.
Yağları ayrı çırpıyoruz. O şimdi kar küpü olacak, biliyor musun?
Evet.
Evet, onu çok çırpacağım. Çırp.
Yeter mi?
Yok yok, daha çok çırp çırpacağız onu. Bunu çok çırpacağız çırpacağız, sonra o kar küpü olacak.
Ne? Alo? Duymuyorum. Ya duymuyorum.
Duymuyor musun? Diyorum ki o kar küpü olacak şimdi. Daha çok çırpacağız onu. Vanilya koyacak. Kabartma tozu. Bir tane de vanilya koyacak. Hepsini dök bakalım. Döküldü mü hepsi? Yağlar içinde.
Ama bu bir sürü sertleşmiyor değil mi?
Tamam. Tamam, o vanilyayı da dök şimdi. Atalım onu. Evet. Onu da dök. Şöyle yapalım, hepsi dök. Şimdi şuradaki unu al. Bak orada un koydum ben. Onu da dökelim. Tamam. Ben şimdi bir daha dolduracağım bunu. Sen bunu böyle birazcık salla, aşağıya düşsün. Evet, hadi onu da dökelim. İki kaşık daha koyacağız. Sen şimdi salla, onlar düşsün. Bu bir. Bu da iki. Tamam, şimdi onları hepsini şey yapalım. Böyle. Salla sen onları. Öyle değil. Şöyle. Sallamak lazım. Şöyle. Değil mi?
Tamam ver.
Hop. Dışarı çıkıyor. Yavaş. Şöyle. Şöyle Mert. Şöyle. Tamam. Şimdi anne bunları karıştırsın. Evet. Şimdi bizim kek hamurumuz hazır.
Bu.
Daha doğrusu pandispanya hamurumuz, değil mi? Şimdi onu e, tepsiye dökeceğiz. Sonra o pişecek. Şöyle karıştıracağız.
Dur, dur ver ben karıştırayım.
Sonra pişecek. Sonra bir daha görüşürüz. Pişince, değil mi? Bir de onun şimdi aynısını kakaolusunu yapacağız.
Bak bak şimdi. Bak böyle olunca nasıl krema gibi değil mi?
Evet, krema gibi. Bak yazı da yazabilirsin orada. Gördün mü? Resimde çizebilirsin. Şimdi aynısını kakaolusunu da yapacağız. Şu iki renkli olacak çünkü pastamız, değil mi?
Evet.
Evet, bak ne güzel. Evet, biz şimdi onu tepsiye koyduk. Şöyle, şimdi bu kabaracak, kocaman olacak değil mi Mert?
Hı hı.
Hadi bakalım. O zaman fırına gitme zamanı.
Evet.
Evet, şimdi bizim bir tane pandispanyamız çıktı değil mi Mert?
Hı.
Böyle kocaman oldu. Böyle sünger gibi, bak bak. Hop.
Bakayım.
Bak. Tekrar çıkıyor yukarı, gördün mü? Ama delik yapmayalım değil mi Mert?
Hiç bozulmuyor değil mi?
Bozulmuyor ama sen delik yaptın galiba. Neyse. Şimdi de çikolatalı olanı koyacağız değil mi fırına?
Buraya mı dökeceğiz?
Hayır, onu da şimdi fırına koyacağız.
Keşke buraya dökseydik, karamel yapardık.
Yok ama bu krema değil ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle krema gibi.
Bunu çiğ yiyemezsin, bu hamur. Pandispanya hamuru. Şimdi bu da pişecek. Sonra e, onları yarıya yarıya böleceğiz.
Bak yumuşak yumuşak.
Dört katlı pastamız olacak değil mi Mert?
Evet bak yumuşak yumuşak.
Ama parmağı sokma içine.
Gördün mü?
Evet. Hadi bakalım, bu da pişsin. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, şimdi çikolatalı olan da pişti.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu çikolata kokuyor, bu da limon kokuyor.
Evet, buraya e, limon kabuğu koyduk. O yüzden limonlu yok, olmaz, sadece koku için zaten yaptık.
Ama ama biraz eşki olabilir limon.
Bu da zaten kakaolu. Şimdi artık bunları pasta yapmaya başlayacağız değil mi? Şimdi onları keseceğiz ortadan.
Hı.
Krema süreceğiz. Üst üste üst üste yapacağız bunları.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak.
Evet, Mert size saati göstermek istiyor. <laughs> Evet. Şimdi saat şuraya gelince ikisi de şuraya gelince baba geliyor değil mi?
Evet ama ama bak ama sayılar siyah siyah.
Evet.
Bak. Bu, burada on iki var. Burada on bire benziyor bu bak. on bir şu.
Hangisi? Evet. on var, on bir var, on iki var.
Ama şu şunun yanında bir tane beş var.
Evet.
Hı.
Hadi bakalım, o zaman pasta yaptıktan sonra tekrar görüşürüz değil mi?
Ama Ruslan bize gidiyor.
Ne?
Ruslan bize gidiyor.
Ruslan, evet, Ruslan bir de gidiyor.
Küçük bire gelince değil mi?
Evet. Hadi bakalım. Ve bizim pastamız hazır.
Hı hı.
Değil mi Mert?
Hı hı. Bak bir tane siyah var, bir tane de bu var.
Bunu... Evet, bir siyah bir kırmızı, bir siyah bir kırmızı.
Ben
Evet, Mert'le sonunda pastayı bitirdik değil mi?
hı hı. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, diyorum ki Ee, bu, bu, bu aslında ne oldu biliyor musun? Bunlar aslında beyaz çikolatalar duruyor.
Evet, üstüne beyaz çikolatalar doğradık.
Bir şey söyleyeceğim. Keşke
Burayı da fıstıklar serpiştirdik değil mi? Aşağıya.
diyorum ki e, keşke benim küçük oyuncaklarım var ya, onları böyle koyardık.
Buraya beyaz çikolata. Evet, biz şimdi Mert'in doğum gününe şeyden, Kinder Sürpriz'den çıkan bazı oyuncakları böyle burayı süslüyorduk. Ama şu an Mert'in doğum günü değil. Değil mi? Öylesine pasta yaptık ama biz diyoruz ki hazır pasta yapılmışken Mert de mum üflesin öylesine, ne olacak?
Hı. Mumu koyalım buraya.
Ama şimdi değil, biraz hava karanlık olsun. Bir de baba da gelsin.
Onu o kararınca niye bunu yiyoruz?
Ruslan da gelsin. Hava kararınca değil, yemekten sonra yiyeceğiz çünkü. Bütün çocuklar tatlıyı, pastayı yemekten sonra yer. Hazır, o zaman hava da karanlık olur. Hazır diyorum hani pasta da var. Mert de bir mum üflesin. Onu da o zaman çekeriz.
Evet ama ben mum koyarız buralara.
Tamam. Üç tane mum koyarız.
Ama
Ya da sen kaç? Dört yaşlısın. Dört tane mum koyarız.
tamam.
Tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, ben birazdan on yaşına gireceğim. on yaşına gireceğim biraz.
<laughs> Birazdan. Öyle birazdan olmuyor on yaşına girmek mi?
Bir şey söyleyeceğim. Kaç tane koy bir tane biliyor musun? Mavi koy, kırmızı, yeşil koy, pembe koy yeter.
Üç tane mi olsun?
Evet, pembe koy, mavi koy, ondan sonra yeşil koy.
Tamam.
Bu kadar.
Tamam, o zaman öyle yaparız. Sonra biraz hava kararsın. Sonra yine görüşürüz o zaman.
Ne yemek yapacağım?
Bugün kuru fasulye pilav var.
<laughs>
Mert çok seviyor değil mi?
Evet, en sevdiğim yemek.
Evet, hadi bakalım.
Ama dün yedik biz, değil mi?
Evet, hadi bakalım o zaman. Sonra görüşürüz. Evet, Mert şimdi mumları üfleyecek. Üfle bakalım. Öbüründe. Üfle, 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 üfle.
Onları üfleyemem.
Evet. Tamam, onlar yansın bakalım. Ve pastanın sonu değil mi Mert? <laughs> Onları üfleme, onları üfleme.
Tamam, çok yaklaşıp durma.
Tamam. Evet, Mert şimdi pasta yiyor. Sonra ne yapacak?
Bay bay.
Bay bay yapacak değil mi?
İyi geceler.
İyi geceler. Hadi el salla. Sallamayacağım.
Yiyeyim onları.
Hadi bakalım.